Bir zamanlar herkesin sahip olduğu bir umut vardı. Geceleyin gökyüzüne bakarken, yıldızların parladığı ve onlara bir dilek tuttuğunda gerçeğe dönüşebileceği fikri. Herkesin en parlak yıldızı, en parlak dileği vardı. Ancak zamanla o yıldızların kaybolmaya başlaması, insanlar için büyük bir kayıp oldu. Yıldızlar birer birer gökyüzünden kaybolduğunda, eski zamanların umutları ve hayalleri de kayboldu. Ancak kaybolan sadece yıldızlar değildi. Kaybolan bir zamanın, bir dönemin hatıralarıydı. Bir sabah küçük bir kasabada kaybolan yıldızlarla ilgili garip bir haber yayıldı. Efsaneye göre, bir zamanlar gökyüzünde parlayan o yıldızlar aslında kasaba halkının unuttuğu bir sırrı saklıyordu. Her yıldız, kaybolan bir anıyı, bir hatırayı temsil ediyordu. Her biri, geçmişin kaybolmuş bir parçasıydı. Ve şimdi, kasaba halkı kaybolan bu yıldızları geri getirmek için bir yolculuğa çıkmak zorundaydı. Başlangıçta, kasaba halkı bu hikayeyi bir masal gibi dinledi. Yıldızlar kaybolmuştu ve bu kayıp bir anlamda kasabanın bir parçasıydı. Ancak bir gece kasaba sakinlerinden biri, yıllar önce kaybolmuş bir yıldızın gerçekten gökyüzünde yeniden belirdiğini gördü. Bu olay kasabada büyük bir heyecan yaratmıştı. İnsanlar, kaybolan yıldızların ardında neyin yattığını anlamak için harekete geçtiler. Yolculukları uzun ve zorlu bir hale geldi. Kasaba halkı, eski haritalardan ve efsanelerden yola çıkarak, kaybolan yıldızların ardındaki sırrı çözmeye çalışıyordu. Birçok eski yer, kaybolmuş hatıralarla doluydu. Bu yerlerde, her adımda geçmişin derinliklerine doğru bir yolculuk yapıyorlardı. Her adımda, kaybolmuş yıldızların ardında yatan gerçeği keşfetmek için bir parça daha öğreniyorlardı. Yıldızların kaybolmuş olmaları, sadece fiziksel bir kayıp değil, aynı zamanda duygusal ve ruhsal bir kayıptı. Bu yolculuk sırasında, kasaba halkı yalnızca kaybolmuş yıldızları değil, kaybolmuş bağlarını da yeniden keşfetmeye başladı. Eski dostluklar, unutulmuş ilişkiler ve kaybolmuş sevgi, yolculuk boyunca kasaba halkının kalbinde yeniden canlanıyordu. Zamanla, herkes kaybolan yıldızların aslında sadece birer işaret olduğunu fark etti. Her kaybolan yıldız, bir kaybın, bir unutuluşun sembolüydü. Ama aynı zamanda her bir kaybolmuş yıldızın gerisinde bir umut ışığı vardı. Yolculukları süresince, kaybolan yıldızların ardında bir başka anlam da vardı. Zamanın ve anıların kayboluşu, insanlara bir şeylerin değerini hatırlatmak içindi. Kasaba halkı, kaybolan yıldızların sadece dışarıda bir yerde parlamadığını, aslında içlerinde de bir ışık barındırdıklarını fark etti.
Herkes, kaybolan yıldızların ardında sadece fiziksel değil, duygusal bir yolculuğun da olduğunu anlamaya başladı. Ve sonunda, kaybolan yıldızların ardındaki sırrı çözdüler. Yıldızlar, geçmişin kaybolan hatıralarını temsil ediyordu. Ancak bir yıldıza bakmak, eski anıları hatırlamak ve onlardan ders almak anlamına geliyordu. Yıldızlar kaybolmuş olabilir ama onların ardında kalan ışık, geçmişin değerini hatırlatmaya devam ediyordu. Kasaba halkı, kaybolan yıldızları geri getiremese de onları unutmadıklarını fark etti. Yıldızların kaybolduğu geceyi bir dönüm noktası olarak kabul ettiler ve yıldızların ardındaki ışıkla kaybolan geçmişi yeniden keşfetmeye başladılar. Ve böylece kaybolan yıldızların ardında yatan gerçek, kasaba halkının kalplerinde sonsuza kadar parladı. Yıldızlar kaybolsa da insanlar birbirlerine bağlanmaya ve geçmişin izlerinden güç almaya devam ettiler. Bu yolculuk, onlara yalnızca kaybolan yıldızların sırrını değil, aynı zamanda kaybolmuş bağların, kaybolmuş umutların ve kaybolmuş sevginin de yeniden bulunabileceğini öğretti.